Vallahi çok güzelmiş. Beğendim. Öbür renklerine de ben bir bakayım. Evet. Bakalım. Perihan Hanım. Aa. Uyuyor musun sen bu saatte? Vallahi yapacak bir şey yok. Uyuyorsan da uyanacaksın. Yalnız kız Ferda. Çok güzelsin be. Ne yapsan sana çok yakışıyor. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Şu Perihan'ın hayatta yaptığı en güzel şey sensin, yemin ediyorum.
Alo.
Ha? Nihayet.
Banyodaydım, ne oldu?
Aa, bu saatte süt banyosunda mıydın yoksa? Kız Perihan, vallahi vegan arkadaşların topa tutar seni, haberin olsun.
Konuya gir Ferda. İyi hissetmiyorum kendimi zaten.
Ne oldu? Neyin var?
Önemli bir şey değil. Ara sıra işte böyle zorluyor bazen. Evet, ne oldu?
İstediğin iş tamam. Yarın bu saatlerde hayatımızın yeni başlangıç dönemini kutluyor olacağız. Ama ondan önce seninle bir işimiz var.
Ne işi? Yarın müfettişlerle buluşmayacak mıydık?
İtiraz istemem. Çok önemli. Eğer işbirliğimizin devam etmesini istiyorsan gelmek zorundasın. Yarın sabah seni alırım.
Peki Ferda. Peki. Ona da peki.
Vallahi güzel bak, böyle ılımlı bir insan olunca işte her şey çok güzel oluyor. Değil mi? Güzel oluyor yani. Kolaymış, o kadar zor değilmiş sanki ha?
Yarın görüşürüz.
Görüşürüz Perihan Emgen.
İnanamıyorum sana Ferda.
Ben de sana inanamıyorum. Neden acaba? İnsan bu devirde annesine bile güvenemiyor.
Öyle olsun peki. Benim sakladığım, gizlediğim bir şey yok. Hastalığımla ilgili her şey gerçek. İçeri girelim, kendi gözlerinle gör.
Göreceğiz bakalım.
Evet, artık ikna oldun herhalde öleceğime. Ne, ağlıyor musun sen?
Niye susuyorsun? Kurtuluyorsun işte, ne güzel. Ne yapıyorsun? Niye durdun yolun ortasında? Ferda burada duramayız. Çalıştır şu arabayı hadi.
Yine gidiyorsun ha Perihan Emgen. Bana bir kez bile annelik yapmamışken, bir kez bile anne diye kimseye sarılamamışken, sırlarımı paylaşamamışken, dizine başımı yaslayamamışken, basıp gidiyor musun sen yine? Bana bir hayat borcum var. Çocukluğuyla, gençliğiyle, hatta belki belli ki yaşlılığıyla bile ödeyemeyeceğim bir borçla gidiyorsun öteki tarafa Perihan Hanım. Terk ettiğin çocuğun hakkıyla, çalıp götürdüğün hayalleriyle gidiyorsun.
Ferda. Bak.
Nereye bırakayım seni? Eve mi şirkete mi?
Ne? Ne var? Bozuldu belki araba. Ya araba bozuldu belki. Allah Allah. Yürü git ya. Yürü git, sinirimi senden çıkarmayayım şimdi.
Allah'ım ya. Hadi nereye götüreyim seni?
Geçmişe. Geçmişe götürebilir misin beni? Kalan vaktimizde kırılan dökülen ne varsa telafi ederiz belki.
Geçmişim. Orada da yoksun zaten Perihan Emgen. O yüzden bana boşa duygusala bağlama. Hadi söyle. Eve mi götüreyim şirkete mi?
Geçmişte kaybettiklerimizi unutturacak kadar vaktimiz yok belki ama ben öldükten sonra hatırlanacak, yüzünü güldürecek bir iki güzel anı bırakabiliriz belki yarına. Benim umudum var hala.
Sana hayatta başarılar Perihan Emgen. Artık başka bir hayata kısmetse inşallah.
Yemeğe gelsene akşam.
Nereye?
Eve bize.
Çocuklar boğsun beni değil mi? Ondan sonra sen de böyle el ele tutuşup birlikte ışığa doğru yürürüz artık. <laughs> Bu hayatta beceremedik, öbür tarafta kısmetse.
Şahin'le İpek yok zaten evde. Gel hadi işte, kırma beni.
Ferda yemeğe geliyor ne demek ya? Ya delirdin mi sen Peri? Yok. Gerçekten topuzun ayarı iyice kaçtı artık. Önce şirket, şimdi burası. Bundan sonra ne olacak? Bayramda elini öpüp harçlık mı isteyeceğiz kendisinden? Ne yapıyorsun sen Peri?
Çok güzel çıkmışız burada.
Peri ne yapıyorsun diyorum, ne yapıyorsun? Ya ne oluyor sana? Ne demek yani Ferda'yı yemeğe davet etmek ne demek oluyor ben anlamıyorum.
Ferda benim kızım. İnkar etsem de, kızsam da, öfkelensem de bu gerçek değişmeyecek.
O senin kızın değil, benim annemin katili.
İstesem de, istemesem de Ferda benim kızım. Nasıl Aras'ın istesem de istemesem de senin oğlunun babası olduğu gibi. Hayatta bazı gerçekler değişmiyor maalesef. Dergiyi alabilir miyim? Bitirmedim daha.
O kadın bu eve gelirse ben giderim.
Gelecek hayatım. Birlikte yemek yiyeceğiz. Sen de anneannenin hatırına görmezden geleceksin. Ben sizin için daha fazlasına katlandım. Katlanmaya da devam ediyorum. Aras da geldi bu eve, misafirimiz oldu. Bu çatı altında birlikte olduk, yemek yedik. Hatta kız kardeşine gelinimiz diyoruz. Değil mi? Demek ki olabiliyormuş. Dergi lütfen.
Ya çekil şuradan. Ya buraya davetliyim diyorum, anlamıyor musun sen?
Bak, bak geldi.
Ha tamam oldu, davetliymiş. Kimi kandırıyorsun sen?
Allah Allah.
Karımı üzmeye izin vermeyeceğim.
Bak çekil şuradan Hacer, çekil.
Git buradan dedim.
Bak kolunu da kırarım, kalbini de, yemin ediyorum ya. Anlamıyor musun sen?
Çekilmiyorum.
Ya Hacer, tane tane anlatayım sana.
Tamam.
Git şimdi efendi efendi içerideki efendilerine söyle, bilgi ver, benim geldiğimi bildir. Sonra buraya efendi efendi geri dön, beni de içeriye davet et. Anladın mı?
Anlamadım. Giremezsin buraya. Anlamıyor musun sen? Güvenlik! Ya Sadık Özcan Bey bakar mısınız buraya? Niye kimse bakmıyor anlamıyorum.
Hacer'i uyarmayı unuttum ya.
Aferin Hacer abla, sonuna kadar arkandayım, diren.
Duru, kavga istemiyorum. Senin için katlandıklarımı düşün, ona göre davran.
Ya senin kafan çalışmıyor mu? Siz burada güvenliği değiştirmediniz mi? Buraya Ferda Emgen'le Ahmet Karadağ giremez demediniz mi? Sence ben buraya nasıl girdim?
<laughs> Yalnız Ferda Emgen değil. Ferda Kendirci, kendini kandırma.
<laughs> Allah'ım ya.
Hacer,
Hiç merak etmeyin, ben çözüyorum, hiç üzülmeyin. Hemen kapı dışarı ediyorum. Gider misin artık?
Sen bekle biraz, ben seni kapı dışarı edeceğim. Hı.
Hacer, Ferda'yı ben davet ettim. Kapıdaki çocuklara da ben söyledim içeri alsınlar diye. Sana söylemeyi unuttum, pardon.
Ay tatlım benim ya. Zavallı Hacer. Sana kimse bilgi vermiyor mu seni adam yerine koyup? Yazık sana.
Ferda, kendine gel.
Ay bırak biraz uğraşayım. Yılların birikimi.
Anne, senin ne işin var burada?
Sana da merhaba Merveciğim.
Sen yine bir olay çıkarmaya geldiysen.
Olay falan yok Merve. Hep beraber yemek yiyeceğiz ailece.
Ailece. Biz.
Evet, çünkü biz bir aileyiz.
Çok güzel bir aileyiz hem de. Bir Adams ailesi, bir biz. Akrepgiller. Yine ne işler çeviriyorsun? Ne oluyor? Böyle odaya kapanmalar, gizli gizli konuşmalar falan.
Bir iş çevirdiğimiz falan yok. Soyadı meselesiyle ilgili bazı ufak detaylar.
Ha. Soyadını veriyorsun yani.
Hakkım olanı veriyor yani Duru'cum. Sonuçta ben de bu ailenin bir üyesiyim.
Sen bu ailenin hiçbir şey değilsin. Bir katilsin sadece. Emgen olman bu durumu değiştirmez.
Duru, konuştuk bunları seninle değil mi? Sağ ol Hacer. Hacer, Merve'ye de haber ver gelsin artık, yemek hazır.
Enginar ister misin Duru'cum? Hazımsızlığa iyi gelir.
<laughs> Yok sağ ol.
Anneciğim sen?
Anneciğim. <laughs> Çok güzel.
Hayır, iştahım yok bu aralar pek.
Peki. Size afiyet olsun. Duru, Aras'la ne yaptınız? İzah edebildin mi otel meselesini?
Ferda, sırası değil şimdi.
Ama anneciğim ben yeğenimi düşünüyorum. Onun mutluluğu benim için önemli.
Birincisi ben senin yeğenin falan değilim. İkincisi ortada açıklamam gereken bir durum zaten yok. Üçüncüsü de Aras ve benim aramda olanlar seni hiç ilgilendirmez. Anladın mı? Asıl siz ne yaptınız Ahmet'le? Sen onu anlat. En son hatırladığım kadarıyla evleniyordunuz. Ne oldu?
Vallahi yeğenim sayesinde sağ olsun gerçekleri gördüm. Yoksa az kalsın böyle bir adamla evlenmek zorunda kalacakmışım.
Ferda, lütfen kesin artık. Yemek bitene kadar kimse ağzını açmayacak. Tamam mı? Kesin.